Sevgili dostlar, Pepee'nin filmi sinemalarda, kendisi yanımızda. Heyecanlı mısın Pepee?
Evet, çok heyecanlıyım, çok mutluyum. Peki sen heyecanlı mısın Ceyhun abi? Böyle bir röportajı ilk kez sen de yapıyorsun.
Ha, ben de niye heyecanlı? Evet, ben heyecanlıyım çünkü ilk defa böyle bir ortamdayım. Gerçekten çok heyecanlıyım. Unutulmaz bir hatıra. Peki Pepee, sen sinemaya dostlarını, güzel çocukları, büyükleri nasıl davet ettin? Ne diyerek davet ettin?
Birlik zamanı.
İşte bu ya. Bunu çok seviyorum. Birlik zamanı. Anlat bakalım, nasıl birlik zamanı? Nasıl başarırız bunu?
Birlik zamanı tabii Ceyhun abi. El ele olmanın en önemli olduğu şu dönemde birlik ve barış çocuklarla başlamalı. Değil mi Ceyhun abi?
Gerçekten çok güzel bir çıkış noktası. Çünkü güzelliği, iyiliği sadece çocuklar akıl edebilir tertemiz bir beyinle. Canım Pepee, peki sinema salonlarında e, gittiğini biliyorum sinema salonlarına. Peki gizlice gidiyor musun? Seyirciyle beraber filmi izledin mi hiç?
Ee, aslına bakarsan gidiyorum abi, izledim. Ee, yaşıtlarımın, büyüklerimin, onların duygularını görmek, heyecanını görmek beni çok mutlu ediyor Ceyhun abi.
Efendim Pepee'ye teşekkür ediyoruz. Master Yoda der ki çocuk aklı mucizedir. Sizi Pepee mucizesini izlemeye sinemalara bekliyoruz. Hoşça kal Pepee.
Görüşmek üzere Ceyhun abi. <laughs>
Adamım ya.
Pepee ile Birlik Zamanı. yirmi Ocak'ta tüm sinemalarda.